Son dönemlerin en iyi Türk dizileri arasında yer alan Yalı Çapkını, psikiyatr Gülseren Budayıcıoğlu'nun Türk televizyonlarına bir başka hediyesi. Budayıcıoğlu'nun psikiyatri seansları esnasında karşılaştığı kişilerden esinlenerek hazırlanan Yalı Çapkını, gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmıştır uyarısıyla izleyenleri daha da heyecanlandırırken, bir televizyon programına konuk olan Budayıcıoğlu, Yalı Çapkını hakkında bomba itiraflarda bulundu. Yalı Çapkını gerçek bir hikayeden yola çıkılarak yazıldı. Ama şunu da hatırlatmak istiyorum. Hani hep yazar ya, uyarlandı, kitaptan televizyona uyarlandı. Bu hikaye de gerçek bir hikayeden televizyona uyarlandı, dedi. Orada bir Kazım Ağa var, Bilizian, diyen. O gerçek bir karakter. Mesela oradaki başrol oyuncularımızın ikisi de gerçek karakterler. O Hattuç gerçek bir karakter. Ama mesela şeyler de var, yani ilave karakterler de var orada, gerçekte olmayan ilave karakterler de var, tabii seyirci çok sevdi bu hikayeyi. Bu bir genç hikayesi. Bazen bizim örflerimiz, adetlerimiz o kadar hayatımızı bağlayıcı olabiliyor ki ve bu hikaye kimseye yabancı gelmedi. Bizim ülkemizde bu kaç bin kere yaşandı. Yani sen bununla evleneceksin, bitti. Şimdi bu hikaye tabii hem çok benimsendi hem de bu bir macera, yani macera dizisi bu. Yani evlendiler bitti, çok mutsuz oldular. Ya da çok mutlu oldular da bitti dizisi değil, bu zaten bir takım maceralarla yaşanmıştı. Biz de biraz daha büyüterek, uzatarak burada göstermeye çalışıyoruz. Biraz daha macera izleyecek izleyiciler, sunucu Gökay Kalaycıoğlu'nun, macera olacak ama sonuç mutlu son mu, sorusuna ise Budayıcıoğlu şu yanıtı verdi. Ben Antep'teydim. Bunu bana hem Ferit hem Seyran'ı oynayan oyuncular da sordular. Dediler ki, biz bu kadar uğraşıyoruz da sonuç olarak bizi bir araya getirecek misiniz, dedim dur, o belli değil daha. Çünkü bu macerayı bırakın izleyelim yani nereye gidiyor. Bakalım hep beraber. Ama güzel bir macera. Siz Gülseren Budayıcıoğlu'nun bu açıklamalarını nasıl buldunuz? Sizce Yalı Çapkını finali mutlu sonla mı biter? Sizce yeni sezonda bizi neler bekliyor? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.